Bugün sizlerle birlikte şu anda önümde görmüş olduğunuz gibi bir iPhone altı Plus yapacağız. Bu iki iPhone altı Plus'tan bir çalışan iPhone altı Plus çıkarmaya çalışacağız. Bakın iç aksamı tamamen sorunsuz görünüyor. Anakart tamirsiz görünüyor. Ekrana baktığımda ön kamera grubunun flexinde bir yırtık var. Evet, Apple logomuz geliyor. Zaten anakart açılıyor. Onda bir problem yok. İşte asıl problemimiz bu. Bakın dokunmatiğimiz hiçbir şekilde çalışmıyor. Maalesef ki en önemli parçasını bozmuşlar anakartına. Çizgiler gelip gidiyor. Flexlerle oynadığımızda bakın bu çizgiler düzeliyor. Bunun içerisinden anakartımızı söküp alacağız. Sonrasında artık diğer detaylarımıza bakacağız. Şuradaki vidayı sökmemiz gerekiyor. Hem eksik vida takmışlar hem yanlış vida takmışlar. Anakartı zorlayıp bozmuşlar. Yani umarım bunu yapan bir telefon tamircisi değildir. Burada aslında titreşim motorumuz şu noktaya konumlandırılmış. Şu bataryayı da bir alalım. Zaten yerinde bile durmuyor. Gördüğünüz gibi söktüğümüzde gerçek yüzü ortaya çıktı. Bu anakartımız da işlemli görünüyor. Sizlerin de eğer çalışmayan bozuk hurda cihazlarınız varsa bana gönderebilirsiniz. Tamir konusunda sizlere yardımcı olabilirim. Şuradan şimdi titreşim motorumun montajını da yapıyorum. Artık telefonumun yavaş yavaş montajının sonuna geliyorum. Öncelikle pil bağlantımızı yapıp ardından pilimin konumlandırmasını yapıyorum. Beyaz ekranı kullanacağım. Beyaz ekranı kullanmak için hemen Touch I D'mizi buraya monte etmemiz gerekiyor. Orta tuşumuzu taktık. Şimdi ön kamera ahize grubumuzu takacağız. Evet, şöyle bir ön kamera grubum var. Bunun montajını buraya yapacağım. Şöyle bir güç verelim. Şimdi bilgisayarımdan iTunes'e gireceğim ve telefonuma bir yazılım atacağım. Geri yükle diyorum. Telefonumuza yazılım yüklenecek ve telefonumuz açılacak.